Gençler 6. sorumuz parçada asıl anlatmak isteneni soruyor. Şöyle bakalım. Kültür olgusunun beslendiği örf, adet, gelenek ve görenek kavramları giyim tarzları üzerinde farklılıklar oluşturur. Kültür falan filan bla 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 giyim tarzları üzerinde farklılıklar oluşturuyormuş. Seçtiğimiz kıyafetler kültürümüzle birlikte kişilik özelliklerimizin de bir aynasıdır. Kıyafete önem veren bir parça. Modaya önem veren bir parça. Seçtiğimiz kıyafetler hem kültürümüz hem de kişilik özelliklerimizin aynasıymış. Güzel. Bu yüzden kıyafet seçimi angarya, yani boş iş olarak görülmemelidir. Kıyafet seçimi, şurada da zaten fark etmiştik gençler. Kesinlikle angarya değilmiş. Aceleye getirilecek, ne giysem olur tarzında bir davranış olmaması gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle acele etmeyeceğim. Ne giysem olur diye düşünmeyeceğim. Angarya olarak görmeyeceğim. Seçtiğim kıyafetler önemlidir. Niçin önemlidir? Hem kültürümüzü yansıtır, hem kişilik özelliğimi yansıtır, beni yansıtır. O yüzden kıyafet seçimi gerçekten çok önemli diyor metinde. O zaman başlayalım. Kıyafet seçimi hayatımızın en önemli işi olduğu için en önemli demiyor. Önemli diyor sadece. Bu işe çok uzun vakitler ayırmalıyız. Çok uzun vakitler ayırmalıyız da demiyor gençler. Seçtiğimiz kıyafetler kendimize verdiğimiz değerin yansımasıdır. Hayır, benim kişiliğimin yansıması, karakterimin yansıması, kendime verdiğim değerin yansıması değil. Doğru kıyafet seçimi çevremize de güzel bakmamızı sağlar. Çevreye de güzel bakarsınız demiyor. Sadece sizi yansıtıyor. Kişiliğini yansıtıyor, kültürünü yansıtıyor. Angarya iş olarak görme. Aceleye getirme ama oturup da 3 saat ayır demiyor. Aceleye getirme. Ne giysem olur tarzında yaklaşma diyor. Kıyafet seçimini basite alınacak bir eylem olarak görme. Basit değil diyor bakın. Angarya bir iş değil diyor. Aceleye getirecek bir iş değil diyor. Basite alınacak bir eylem olarak görmemeliyiz. Sonra nedenlerini söylemiş paragrafta. Neden? Kişiliğimi yansıtır, kültürümü yansıtır. O yüzden kıyafet seçimi basite alınacak bir eylem değildir diyor. Farklı kıyafetleri giymek insanın karakterine olumlu yansır. Karakterini yansıtır. Karakterine olumlu yansımaz. Yani ben farklı kıyafet giydiğimde mutlu olurum demiyor. Altıncı sorumuzun doğru cevabı Denizli gençler.